Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kırmızı bir kına tacı yapacağız sizlerle. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz altı numara kristalimiz var bu şekilde kırmızı renkte. Ve kırk numara telimiz var. Ben kristali tele geçirdim kolaylık olması için. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Şimdi arkadaşlar aksesuarın uzunluğundan biraz daha uzun bir tel kesiyorum. İki kat olacak şekilde. Ben yaklaşık olarak otuz beş santimlik bir aksesuar yapacağım. O yüzden seksen doksan santimlik bir tel keseceğiz şimdi ucundan. Ve bu şekilde ikiye katlayacağım. Şimdi telimiz hazır. Burada tek kristal kullanacağım için bu teli böyle boş olarak araya saracağım. Yine bunun ucundan da tek kat olarak kırk santim kırk beş santim kadar bir boşluk bıraktım ve bu şekilde katladım. Yine başlangıç noktamızı oluşturduğumuz gibi aynı bu şekilde dolayarak birbirine kıvırıyorum. Bir yuvarlak oluşturuyoruz. Tekrardan birkaç kez döndürüyorum. Ve bu şekilde bir yuvarlağımız oluştu. Şimdi bu aksesuarımızın yaklaşık bir sekiz dokuz santim kadar ucu ince oluyor. O yüzden şöyle çok geniş yapmadan, dallarını da çok uzun bırakmadan bu şekilde kıvırarak bir sekiz dokuz santim kadar yapıyoruz arkadaşlar. Uç kısımları düzeltiyorum. Onları hiç kesmedim. İçinde kalacaklar. Bakın. Bu şekilde oluşmaya başladı.
Arada kıvırarak istediğim kalınlığı oluşturduktan sonra aralarda kıvırarak devam ediyorum. Evet, bu şekilde. Bakın oluşmaya başladı. Böyle dokuz santim yapacağız yaklaşık olarak, sekiz dokuz santim kadar. İki ucu böyle ince olacak, ortası da e, kalın olacak aksesuarımızın. E, bir süredir arkadaşlar sizlerle video paylaşamıyordum. E, yoğunluktan dolayı. E, bugün tekrardan birlikteyiz. Tekrar video paylaşıyorum sizlerle. İnşallah bundan sonra daha sık görüşürüz. Böyle istediğiniz farklı modeller olursa onları da yaparız yine. Özellikle sizlerle bu sene moda olan bir tane gelin tacını da paylaşmak istiyorum. Geniş bir gelin tacı. E, fakat yapımı uzun sürdüğü için e, video çekmek onda biraz zor olacak ama e, onu da bir şekilde e, aralarda keserek yine çekmeyi planlıyorum sizlere. Şimdi ölçelim. Evet, şu anda yedi buçuk santim kadar olmuş.
Birkaç tane daha yapalım. Zaten bu geniş kısmını gösterdikten sonra orasını ben ilerleteceğim hızlıca. Ee, ve son diğer bitiş kısmını göstereceğim size. Şimdi burada önemli olan bu e, dar olan, e, ince olan kısımdan nasıl geniş yapıyoruz orayı göstereceğim. Evet, yaklaşık olarak şu anda dokuz santim oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? E, bu dallarımızı uzun olacak şekilde böyle uzun tutuyorum. Böyle kıvırdım. Bu şekilde genişletmeye bu şekilde başlıyorum. Evet, bakın arkadaşlar bu şekilde e, aksesuarımız genişlemeye başladı. Ve orta kısım da boş kalmaması için yine oraya da e, dolgu yapıyorum. E, bu şekilde devam edeceğim. Evet, bu şekilde yanları yaparken dallarını uzun alıyorum ve birkaç tane boncuk ekleyerek bu şekilde dalı tamamlıyorum.
Böyle dolgun bir model olacak arkadaşlar bu. Yine uzun alıyorum. Şöyle iki, üç, yaklaşık dört beş tane kristal kullanıyorum bir tane dalda. Bakın yani şu anda dolgun olmaya başladı. Ve yine orta kısmına da gelecek şekilde. Orta kısımlarda biraz daha dalımızı kısa tutabiliriz. Şöyle ortayı da dolduruyoruz. Ve bu aynı şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar devam edecek. Dallarımızı oluşturup elimizde şekil veriyoruz ve boşluk kalmayacak şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bu aksesuarın e, istediğim uzunluğa gelene kadar yaklaşık bir e, yirmi santim kadar, bu orta kısmını bir yirmi santim kadar e, uzatmak istiyorum. Şimdi ben burada videoyu durduracağım e, ve diğer ince tarafa nasıl geçiyoruz burası bittikten sonra onu sizlere göstermek, göstermeye çalışacağım. Şu şekilde bakın. E, bu şekilde genişletiyorum. Bu şekilde genişletiyorum ve yirmi santim kadar bunu uzatacağım. Ondan sonra nasıl devam edeceğimizi hep birlikte göreceğiz.
Evet arkadaşlar, aksesuarımız bu şekilde ilerliyor. Ee, size bu arada bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi bu ortadaki dalları kısa yapabilirsiniz demiştim size. Ee, şimdi bu ortada çok fazla boşluk kaldığında e, burayı sıkıca doldurabilmek adına e, şu şekilde yapıyorum ben. Mesela bir tane kıvırdım. İkinciyi de yine hani bu dalda olduğu gibi değil de böyle ikisini aynı boyda. Tekrar kıvırdım bir tane daha. Bir tane daha yaptım. Ve şöyle üç tane oldu ki bunlar buraya dağılsın, aradaki boşluğu kapatsın istiyorum. Ee, birkaç kez kıvırdıktan sonra şu alt kısma gelecek şekilde biraz daha kısa yapıyorum. Birkaç tane de bu şekilde yaptıktan sonra bakın buraya koyduğumda orta kısma burayı tamamen kapattı. Ee, siz de yaparken boşluk kalmayacak şekilde bunu ayarlayabilirsiniz. Ee, orayı da göstermek istedim. Tekrardan şimdi e, istediğim uzunluğa gelene kadar devam edeceğim. Arkadaşlar aksesuarımızın orta kısmı da bitti bu şekilde. Ee, orta kısmını yirmi santim uzunluğunda yaptım. Ee, uç kısımları da dokuz santimetre yapmıştık. Şimdi e, uç kısmını tekrar dokuz santimetrelik bir uç kısmını yapacağız ve aksesuarımızı bitirmiş olacağız. E, bu şekilde size göstermek istiyorum nasıl kısa yapıyoruz. E, yine burada yaptığımız gibi, şu uçta yaptığımız gibi dallarını kısa tutarak devam ediyorum. Böylelikle orta kısmı kalın, uçlarda yanlara doğru ince, güzel bir kına aksesuarı elde etmiş olacağız. Bunu isterseniz türban üzerinde, isterseniz saçta rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu şekilde döndürerek devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın, bu şekilde aksesuarımızı incelttik <clears throat> ve bunu dokuz santime kadar devam ettireceğim. Ondan sonra bitmiş halini sizlere göstereyim. Ben bunu dokuz santim uzunluğunda devam ediyorum. Arkadaşlar aksesuarımız bu şekilde hazır. Sadece uç kısmını kapatmak kaldı. Onu da hemen size göstereyim tekrar. Bu şekilde kıvırıyoruz. Ve buradaki yuvarlağımızı oluşturacağız. Şöyle. Şöyle yuvarlağımızı oluşturup telimizi büküyoruz. Ve bu kalan uçlarımızı da buradaki dallarımıza dolayarak yok ediyoruz. Şöyle kıvırıyorum. Şöyle dibinden kesiyorum, dip kısmından. Ve batmaması için bu şekilde düzeltiyorum. Diğer iki telimi alıyorum. Onları da böyle kıvırdım ve kesiyorum. Evet. Aksesuarımız hazır arkadaşlar. Şöyle düzeltiyoruz elimizle.
Güzel bir kına aksesuarı elde ettik. E, siz de e, yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Almak isteyenleri de dolap uygulamasından sizleri bekliyorum. Açıklamalar kısmına da bunu e, yazacağım. Nereden ulaşabilirsiniz? E, satın almak isteyen arkadaşlar olursa da oradan alabilirler. E, bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. E, takipte kalmayı e, ve e, bundan sonraki videolardan haberdar olmak için e, takip etmeyen arkadaşları da takip etmesini rica ediyorum. E, tekrardan görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.